Lütfen herkes kalbinin sesini kısabilir mi biraz? Ve şu yanmış ciğerlerinizin küllerini sokağa dökmekten vazgeçin. Çünkü kimse sizin kalbinizin parçalarını toplamakla uğraşmayacak. Yıkık dökük bir kalpte kimse gelip yaşamayacak. Ya bu bedeniniz yerden kalkacak ya da sokak köpekleri arkadaşınız olacak. Asla sevgi dilenmeyin. Eli titreyene yüreğinizi asla emanet etmeyin. Kendi elinizle yaktığınızı da kader deyip geçmeyin. Sizi vedalarına alıştıranlar yokluğunuzda güçsüz kalacak. Onlara dönüş bileti vermeyin. Hayalleriniz çiçek bahçesi gibi olsun. Onları kör bahçıvanlara emanet etmeyin. Dünyalar kadar değil, su damlası kadar sevin. Az gelenlere muhtaç olmalarını bekleyin. Taş çatlayıp çiçek açmadı, açmayacak. Suyunuzu boşa ziyan etmeyin. Ömür dediğiniz bir kere, tekrar asla olmayacak. Tabuta girmediğiniz sürece kimse sizi ölü saymayacak. Muhtaç bırakmak planlı bir katliamdır. Sura üflendiğinde tüm katillerin adaleti sağlanacak. İçiniz rahat olsun. Kalbinizde yara izi bırakmış herkesten Tanrı tek tek hesap soracak. Tek tek hesap soracak.